Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve bihi nesta'inu. İhlas Risalesi birinci düsturunuz, ihlası kazanmak ve muhafaza etmek ve manilere def etmek için gelecek düsturlar rehberiniz olsun diyor. Birinci düsturunuz. Amalinizde rıza ilahi olmalı. Eğer o razı olsa, bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Eğer o kabul etse, bütün halk reddetse tesiri yok. Asıl mesele bu yani. Oraya kilitlenme meselesi. Her ne kadar biz hani mesela vifak diyoruz, ittifak diyoruz, birbirimize ihtiyacımız var diyoruz, birlik ve beraberliğe ihtiyacımız, muhtacız diyoruz, gücü kuvvet elde etmek, vifak ve ittifaktadır, Allah Celle Celaluhu ona göre lütfeder diyoruz, amenna. Ama bir yerde bir şeyler kesildiği zaman diyelim, bir problem olduğu zaman tek başına kalsan, Allah'ım ben seni istiyorum ya Rabbi demek esas. Ben senin rızana talibim yani. Kardeşlerimle beraber yürümek, birlik olmak, beraberlik olmak, amenna. Fakat bunlar olmasa da bir yerde kalsa ben yine de bu yoldan dönmeyeceğim. Asıl ben senin rızana talibim ya Rabbi. Bu saydıklarım da eğer senin rızana talip olmanın altında buna destek verecekse o zaman başım gözüm üstüne. Yok onu halel getirecekse ben onu da istemem ya Rabbi diyebilmek esastır. O yüzden birinci düsturda var. Yani ihlas neydi? Hani samimi olma. O yukarıda sayan 9 tane özellik. Yani işte en makbul dua olması, ibadet olması, güç olması, kuvvet olması, rehber olması özelliklerini içinde barındıran o ihlası elde etmede yaptığın ne olursa olsun başta rıza ilahiyi talep edeceksin. Ona kilitleneceksin. Ne yaparsan yap, Allah rızasını esas maksat tutacaksın. Çünkü o bak bir söylenen cümle çok önemli. Eğer o razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Bütün dünya demek ne demek yani? En yakınından al, eşinden çoluk çocuğuna kadar yani. Zaten uzaktakilerin hepsi işin içerisinde. Bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Değil mi ki ya Rabbi sen razısın? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o şeyden yani taşlandığı zaman yani Taif'te o dönüşte o taşlandıktan sonraki söylediği söz o yani. Eğer sen razıysan ya Rabbi ben hiçbir şeyden şikayetçi değilim diyor yani. Asıl mesele o.
Eğer o kabul etse, bütün halk reddetse, bütün halk reddetse yine tesiri yoktur. O razı olduktan ve kabul ettikten sonra, bakın bu sonradan geliyor bak. Önce kul kendi nefsinde bunu kabul etmesi lazım. Yani bütün halk reddetse de benim için ehemmiyetli değil, bütün dünya küsse de umurumda değil ya Rabbi dedikten sonra, o razı olduktan ve kabul ettikten sonra isterse ve hikmeti iktiza ederse, sizler istemek talebinde olmadığınız halde, sen istemesen bile Allah Celle Celaluhu halklara da onu kabul ettirir. Onları sizin etrafınızda toplar. Ama sen oraya talip olmayacaksın. Sen rıza ilahiye talip olacaksın. Allah Celle Celaluhu onun bir meyvesi, bir neticesi olarak onu lütfeder zaten sana diyor. Ama orayı bırakıp aşağıya talip olursan kaybedersin. Hafızan Allah ve iyyakum. Onun için bu hizmette doğrudan doğruya yalnız Cenab-ı Hakk'ın rızasını esas maksat yapmak gerektir. İkinci düsturunuz bu hizmet-i Kur'aniye'de bulunan kardeşlerinizi tenkit etmemek ve onların üstünde fazilet furuşluk nevinden gıpta damarını tahrik etmemektir. Yani böyle bir üstünlük havası estirecek bir şeye girme. Efendim bir yaptığın güzel bir şey varsa onu böyle faikiyet hissiyle kendine mal ederek anlatma. Bir maksada binaen bir maslahat varsa anlatacaksan başkasına izafe ederek anlat. Değil mi yani? Evet, büyüğümüzün yaptığı şey oydu yani. Kendisine ait bir şey anlatırken işte falanca birisi şöyle yaparmış diyor. Bir kardeşiniz şöyle yapıyor diyor. Öyle demelisin yani. Ben birisinden duydum. Bunlar hiç yalan değil. Birisinden duydum. Birisi şöyle yapıyor. Bir kardeşimiz şöyle yapıyor deyip ona izafeten söylemek esaslı. Nefsine orada pay çıkaracak bir şeye girmeyeceksin. Ki bu oradaki kardeşlerine ait bir faikiyet, bir üstünlük şeyi, bir fazilet furuş, yani ben daha faziletliyim manasını işmam etmemesi gerekiyor. Ve kardeşlerini tenkit etmeyeceksin. Tenkit etmeyeceksin manasında şu var yani. Onun aşkını, şevkini kıracak şekilde bir böyle eleştiriye maruz bırakmayacaksın. Yanlışları, hataları varsa usulünce, üslubunca uyaracaksın. Milletin içerisinde rencide etmeyeceksin. Eğer bir şey varsa bir kenarda usulünce konuşmak esastır. Yoksa mesela yanlışı var ama boş ver yanlışıyla devam etsin demek değildir yani bu. Zaten izah edecek şimdi.
Çünkü nasıl insanın bir eli diğer eline rekabet etmez, bir gözü bir gözünü tenkit etmez, dili kulağına itiraz etmez, kalp ruhun ayıbını görmez. Ya ne yapar? Var diyelim hani bir ayıp var, bir eksiklik var, bir noksanlık var. Ne yapar? Belki birbirinin noksanını ikmal eder. Yani senin sağ elin biraz zayıfsa sol elin onun yardımına koşacak yani. Sağ elinle çantayı bir şey taşıyamıyorsan sol elinle destek vereceksin oraya. Efendim bir gözünde zayıflık varsa diğer gözünle de oraya bakacaksın. Ona daha iyi görmesini çalışacaksın. Kulağınla da hakeza. Birbirinin noksanını ikmal eder, kusurunu örter. Kim bir mümin kardeşinin kusurunu örterse Allah da onun kusurlarını örter Celle Celaluhu.
Ya settar.
Ya belki kusurunu örter, ihtiyacına yardım eder. Vazifesine muavenet eder, destek çıkar. Böyle işte tenkit bu yani. Sıkıntıya düşmüş, yardıma ihtiyacı var, hata yapıyor. Ona yardım edeceksin. O kusuru, hatasını gidermesi için elinden tutacaksın, usulünce uyaracaksın veya daha pozitif manada bir şey söyleyeceksin veya kusurundan hiç bahsetmeden güzelliğe davet edeceksin. Yoksa ne olur? Yoksa o vücudu insanın hayatı söner. Sürekli sağ göz sol gözüyle dövüşürse, dil kulakla münazara ederse, iki el birbiriyle çekişse böyle bir hayat gider mi? Yürür mü? Katiyen katiyen. O vücudu insanın hayatı söner, ruhu kaçar, cismi dağılır. Bu ne demektir? O cemaatin hayatı söner, ruhu kaçar, cemaati dağılır gider demektir. Hem nasıl ki bir fabrikanın çarkları birbiriyle rekabetkârane uğraşmaz, birbirinin önüne tekaddüm edip tahakküm etmez, onu ona zorla hükmetmeye çalışmaz, birbirinin kusurunu görerek tenkit edip saye şevkini kırıp atalete uğratmaz, onun aşkını şevkini kırarak tembelliğe itmez. Ya ne yapar? Belki bütün istidatlarıyla, bütün kabiliyetleriyle birbirinin hareketini umumi maksada tevcih etmek için yardım ederler. Hakiki bir tesanüt, bir dayanışma, bir ittifak ile gaye-i hilkatlerine yürürler. Asıl olan bu. Hakikaten o hizmetin ilk dönemlerini hatırlayın. Öyle insanlar birbirlerine karşı hakikaten büyük, küçüğü neyse hocam, hocam, üniversitede özellikle hocam diye hitap ederlerdi. Ayakkabısını çevirirdi, o ona iltifat ederdi. <laughs> Ben hatırlıyorum bizim bir tane Ahmet Hoca vardı şeyde, Isparta'da yurtta kalıyoruz. O da belletmenlik yapıyordu. Ordulu. Namaz kılıyorum, geliyor ayağımı öpüyor. <laughs> Ayağımızda çorap da yoktur, tamam mı?
Özellikle hani başka zaman böyle öpeceğim falan filan yapacağız ya, hani müsaade etmiyoruz, namaz kılıyoruz ya, nasıl olsa kaçamayız. <laughs> Düz bir ayağını öpüyoruz yani. Adam nefsini kendince öyle kırıyor yani, anlatabildim mi?
Tuvalet temizlesin abi.
O da var canım. O zaten yapıyordu. O basit kalıyor artık yani, tuvalet temizliği falan. Gerçekten öyleydi ve aslında basit gibi görünen o şeyler insanın nefsini dizginlemesi, eline alması ve onu yönlendirmesi adına çok önemli hareketlerdi ya onlar. Gerçekten önemli şeylerdi. Öbür tarafta bakıyorsun işte adam koltuktan aşağı inip oturamıyor yani. Diz çökemiyor yani.
Kaldıraçtırıyor nefsini tabii.
Orada yukarıda ya ne gerek var? Burası da evin 50 türlü yorum yapar, bilmem ne yapar, yine de inmez aşağıya. Yine de git işte abiler gelmişler. Ayakkabılarını diz onlar. Hepsinin ayakkabılarını güzelce diz, temizle. Hatta boyardık, değil mi? Temizlerdik, ayakkabılarını boyardık vesaire falan. Ya o ne yapacağım falan filan. İşte bu nedir? İşte o zaman küçük, küçük gururlu nefis büyüdüğünce daha da büyüyor mesela. Allah muhafaza. Öyle. <clears throat> Evet, birbirine hakiki tesanüt ve bir ittifak ile gaye hilkatlerine yürürler. Eğer zerre miktar bir taarruz, bir tahakküm karışsa o fabrikayı karıştıracak. Neticesiz akim bırakacak. Yani biri birine tahakküm etme katiyen ve katibeten olmamalı. Hep sağduyuyla, alttan alarak, tevazu ile, üslubunla, maksada yönlendirici tabirlerle, maksada yönlendirici tabirlerle, tenkit etme, kırma, dökme, şevkini, aşkını, şevkini kırma değil. Şöyle yapsak daha iyi olur mu acaba, ne dersin falan. Ya öyle yapma, abi öyle yapılır mı ya falan değil. Şöyle yapsak daha iyi olur mu mesela. <clears throat> Daha iyi olur mu bir de yani, olur da değil yani soru. İşte ey Risale-i Nur şakirtleri ve Kur'an'ın hizmetkarları, sizler ve bizler öyle bir insanı kamil ismine layık. Daha bugün dinliyorum, Hoca Efendi öyle diyor. Acaba diyor yani bizler hepimiz sıradan insanlar olduğumuz halde Allahu Teala veli, büyük alim kullarına gördürdüğü bu vazifeyi bize gördürüyorsa bu nedendir? İçinize gelse ki ya hakikaten arkadaşlarla biz bayağı da büyük işler yaptık dediğin anda diyor, bu içine geldiği anda sen şirk işledin diyor. Şirk bulaştırdın diyor bu meseleye. Oysa ki bu tamamen Cenab-ı Hakk'ın lütfu ihsanıdır, başka şey değil. Benim gibi zavallı işte bir insana böyle büyük vazifeler gördürüyorsa bu onun lütfu ihsanıdır, başka bir şey değil. Yoksa bizden diye işte büyük işler yaptık falan dediğin anda bu mukaddes davaya şirk bulaştırmış olursun. Hafızan Allah ve iyyakum. <clears throat> İnsanı kamil ismine layık bir şahs-ı manevinin azalarıyız. Ve hayat ebedi içindeki saadet ebediyeyi netice veren bir fabrikanın çarkları hükmündeyiz. Ve sahili selamet olan Darusselam'a ümmet-i Muhammediye aleyhissalatü vesselam çıkaran bir sefine-i Rabbaniye'de çalışan hademeleriz. Yani ya ben bir hademeyim yani ne olacak ben işimi yapmasam ne olur diyemezsin. Sana geminin belli bir yerinde işte şu düğmeye basacaksın. Basmadığın zaman o gemi gitmiyorsa, bozukluk yapıyorsa, hele bir de suyu tahliye edecekse, tahliye etmediysen belki o geminin batmasına, devrilmesine, yamulmasına bir delik de sen açmış olacaksın belki gemiyi hafizanallah. Evet. Sahil-i selamet olan Darusselam'a ümmet-i Muhammediye aleyhissalatü vesselam sadece yani bütün ümmeti o selamet yurduna çıkaran mukaddes o gemide çalışan hademeleriz.
Kadrolu hademeler.
Ya hademe diyor. Hademe hizmetçi demek yani hizmetçileriz yani. Ya. Elbette dört fertten 1111 kuvveti maneviyeyi temin eden sırrı ihlası kazanmak ile tesanüt ve ittihad-ı hakikiye muhtacız ve mecburuz. Buraya dönüyoruz tekrar. Yani 4 tane 4 ayrı ayrı olsa 16 kuvveti var ama diyor ayrı yan yana yazılsa 4444 kuvvetinde manevi kuvveti elde etmenin sırrı ihlas ve tesanüt ve ittihad-ı hakiki. Yani hakiki ittihad edersen o gücü kuvveti bulabilirsin. Böyle gıllı kuş varsa içinde ya bilmiyorum ki acaba falan filan bilmem ne falan varsa böyle o ittihat hakiki ittihat olmadığı için o güç de ortaya çıkmayacaktır. Ondan sonra hani abi biz öyle güçlü değilmişiz de falan filan. Mübarek sen samimi ittihat etmedin ki yani. Gerçekten gönlünü ortaya koymadın ki. Kardeşlerin için onların benden daha üstün taraflarıyla şakirane iftihar etmedin ki. Güç kuvvetle Allah sana nasip etsin. <coughs> Evet. 3 elif ittihad etmezse 3 kıymeti var. Sırrı adediyet ile ittihad etse 111 kıymet alır. 4 kere 4 ayrı ayrı olsa 16 kıymeti var. Eğer sırrı uhuvvet, bu kelimeler, bu ifadeler zaten bizim davamızın, yürüdüğümüz yolun esası, erkanı, rükünleri yani bunlar. Sırrı uhuvvet, kardeşlik sırrı. İttihad-ı maksat, maksatta bir araya gelme, ittifakı vazife ile tevafuk edip bir çizgi üstünde omuz omuza verseler, o vakit 4444 kuvvetinde ve kıymetinde olduğu gibi.
Sahabe efendilerimiz saf tuttukları zaman elbiseleri omuzlarından eskirdi diyor. Omuzlarından. Öyle ki namazda birbirlerine böyle sıkı dururlardı. Eğer insanımız, ümmetten bahsediyorum, müminlerden bahsediyorum. Namazda bu saftaki birlik ve beraberliği yakalarsa hayat içerisinde de yakalayacaktır. Yoksa en mühim vazife ve ibadet olan namaz ibadetinde, farz namaz ibadetinde bu ittifak diyelim, böyle bir çizgi üzerinde omuz omuza vermeyi yakalamadığı müddetçe normal hayatta da yakalayamaz. Yani bakıyorum yok yani camilerde falan filan adam değmemek için duruyor yani. Uzak duruyor yani. Değmemek için sanki elinden geleni yapıyor yani. Öyle şey yok ya, omuzun değecek yani. Değsin, safları sık ve düzgün tutun diye sürekli uyarıyor Efendimiz Aleyhisselam her namazda safları sık ve düzgün tutun. Boşluklarda şeytan geçer. Aranıza iftirak sokar. Bir safta bir boşluk varsa orayı doldurursanız Allahu Teala size onun sevabı olarak bir köşk halk eder cennette. Hadis var yani. Bu kadar önemli. Buna dikkat etmek lazım yani. Namazda gerçekten omuz omuza olmak, tam böyle sıkı durma, birbirine sıkı durursan aradan ne şeytan sızabilir ne de şeytaniler yani insi cinni sızabilir. Kardeş olma, ittifak, vifak ve ittifak. Namazdaki vifak ve ittifak hayatımıza da yansıyacaktır. Evet. O yüzden evlerimizde mesela namazlarımızı katiyen ayrı ayrı kılmamak lazım yani. Mutlaka cemaat etmek lazım. Ve cemaate de onu söylemek lazım. Sık tutun yani. Omuzlarınız birbirine değsin. Çocuklarımıza falan söylemek lazım. Ya. Evet. Hakiki sırrı ihlas ile 16 fedakar kardeşlerin kıymet ve kuvveti maneviyesinin 4000'den geçtiğine pek çok vukuatı tarihe şehadet ediyor. Yani tarihte öyle şeyler var ki nice mesela kem min fiyatin galiletin galebet fiyaten kesireten biiznillah. Sadakallahu lazım. Yani nice az topluluklar vardır ki Allah'ın izni inayetiyle çok büyük topluluklara galebe çalmışlardır. Bu tarihteki çok örnekler dediği o üstadımızın. Bu sırrın sırrı şudur ki, hakiki samimi bir ittifakta her bir fert sair kardeşlerin gözüyle de bakabilir ve kulaklarıyla da işitebilir.
2, 4, 6, 7, bir de ben 8. Yani ben gerçekten samimi olsam, ittifak ve yakalamış olsam şu anda iki gözle değil de 16 gözle görebiliyor olmam lazım. 16 kulakla işitebiliyor olmam lazım. Ben 16 gözle görüyorsam hocam da 16 gözle görüyor. Herkes 16 çarpı efendim 8 ne yapar? Hesap et. 8, 128 mi yapıyor? Yani dolayısıyla biz burada 8 kişiyiz ama 128 göz, yani onu da yarıya bölsen efendim 64 insan eder yani. 64 insan yani 8 kişi bir anda 64 kişiye çıktı yani. Bu sırrın sırrı şudur ki hakiki samimi bir ittifakta her bir fert sair kardeşlerinin gözüyle de bakabilir, kulaklarıyla da işitebilir. Güya on hakiki müttehid adamın her biri 20 gözle bakıyor, 10 akılla düşünüyor. Öyle 10 akılla düşünüyor. 20 kulakla işitiyor, 20 elle çalışıyor. Bir tarzda manevi kıymeti ve kuvvetleri vardır. Burada çok önemli bir şey daha söylüyor. Ölümle alakalı. Evet, bu sırrı ihlas ile samimi tesanüt ve ittihat hadsiz menfaate medar olduğu gibi, çok menfaatlere sebep olduğu gibi korkulara, hatta ölüme karşı en mühim bir siper, bir noktayı isinattır. Bir dayanak noktasıdır ölüme karşı. Neden? Çünkü ölüm gelse bir ruhu alır. Sırrı uhuvveti hakikiye ile rıza ilahi yolunda ahirete müteallik işlerde kardeşleri adedince ruhları olduğundan birisi ölse diğer ruhlarım sağlam kalsınlar. Zira o ruhlar her vakit sevapları bana kazandırmakla manevi bir hayatı idame ettiklerinden ben ölmüyorum diyerek ölümü gülerek karşılar. Bu müthiş bir şey değil mi? Yani şimdi <clears throat> ben ölsem diğer arkadaşlarım hepsi daha bir sürü hayatta insan var. Dolayısıyla onların sevaplarından da bana akacağından dolayı sıkıntı yok ama gülerek gidebiliriz yani ölüme. Çok güzel bir şey. Hakikaten çok güzel bir şey. Ölümü gülerek karşılamak. Ölümü gülerek karşılar ve o ruhlar vasıtasıyla sevap cihetinde yaşıyorum, yalnız günah cihetinde ölüyorum der, rahatla yatar.
Bu müthiş bir şey yani. Ama insan yani şuradaki şu anlatılanı yakalama adına kendini ne kadar zorlasa değer yani. Ama ne demek yani, ben öleceğim ama sevaplar devam edecek yani.
Günah kısmı kapanacak.
Günah kimse, ben yani ne kadar günahla gidersem gitsin arkadan gelecek Allah'ın izniyle o kadar sevapla onları ben satarım yani öbür tarafta.
Sevaplar.
Durumu terazi düzeltiriz Allah'ın izniyle. Akıcı yani. Ve artık şey kesiliyor. Sana günah tarafı kesiliyor ama sevap tarafı devam ediyor. Bu işte bu işin zorlaması da burada yani. Kardeşler içerisinde kalmak, onları tenkit etmemek, fazilet furuşluk nevirinden onların gıpta damarını tahrik etmemek, tam bir vifak ve ittifak içerisinde olarak sırr-ı ihlasla, sırr-ı uhuvvetle yürümek. Efendinin ifadesiyle rahmetullahi aleyh, geleceğe yürümek. Meğer dünya adına gelecek, meğer sonrası adına geleceğe yürümek. Allahümme cealna minhum, Rabbim bizi öyle olmaya muvaffak eylesin. Allahümme bihakkı suretil ihlas ec'alna min ibadikel muhlasinel muhlasin. Ya Rabbi bizi İhlas suresinin hatırına ihlasa erdirdiğin kullarından eyle. Amin. Ve Rabbuna ala kulli şeyin kadir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davamen elhamdülillahi rabbil alemin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, cümle Peygamber Aleyhisselam, Efendimiz al ve ashabının, üstadımızın, bütün Evliyaullah'ın, bütün geçmişlerimizin ahiret intikal etmiş cümle mümin ve müminatın ruhları için, Allah rızası için El Fatiha ma'as salavat.